Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mele'e erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim. Bi kadri azameti zatillahi teala'l azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. <clears throat> Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyh ve ala alihi ve ashabihi mislu zalike ya Rabbel alemin. Ya Erhamer Rahimin. Emma ba'd. Mürşid-i Azam Efendimiz Hazretleri İptidai ilanı meşrutiyette böyle emir buyurmuşlar ki, meşrutiyetin ilan edildiği zamanda şöyle buyurmuşlar: Allah bize kaldı, Peygamber bize kaldı, din bize kaldı, kitap bize kaldı. <clears throat> Bu nutku hümayun anlaşılamamışsa da şimdi hakikaten tabikun nal, nal bin nal anlaşıldı ve zuhur etti. Elhamdülillah ki böyle oldu. Sümme elhamdülillah, sümme ve sümme elhamdülillah. Evet. Hakikaten bugün bu meydan-ı ilahiyenin ricali bu ihvan-ı kiram hazaratıdır. Yani Sami Samini tarikatını doğru anlayıp hayatlarında güzel tatbik eden ihvan-ı kiramdır. Bu bendegan Hazreti Samini'dir. Bu zamandaki ümmet-i merhumesi hakkında tebşirat-ı azime-i peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> bu tahriri azizin çok mahallerinde sebkat etmiştir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretlerinin ümmetinin sonunda gelenler hakkında birçok müjdeler verdiği sohbetlerin birçoğunda geçmiştir. Elhamdülillah ki Hazreti Allah ni'am-ı celile ilahiyesini itam, itmam buyurarak zatına ehil eyleye. Amin. Suret manada, suret ve manada bu zevattan ayırmaya. Amin. Sümme amin. Asr-ı Celil-i Muhammedi'de sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimizin devri saadet tabir ettiğimiz asr-ı saadetinde Efendimizin devri bizim anladığımız manada zahiri bir saadet asrı değildir. Saadet şöyle dursun, kafirler bütün hiddetleriyle, kinleriyle, üntleriyle saldırdılar, hayatlarını cehenneme çevirdiler. Adeta nefes almalarına izin vermediler ama onlar Cemal-i Muhammedi'yi seyrediyorlar ve kendilerinden geçiyorlardı. O devirde bulunamadığımız için elbette müminlerin ciğerleri suzan ve hasret-i iştiyak ile dilhundur. Yani her Müslüman keşke ben de Cenab-ı Fahri Kainat Efendimizin devri saadetinde bulunsaydım, ben de onun nur cemalini seyretseydim, ben de onu müdafaa edip müşriklere karşı sinemi siper etsem ve cihad etseydim diye her müminin gönlünden geçer. Ve zaman zuhuruna şükür ve hamd etmekteki esrar da ehline malumdur. Yani yirminci asrın son çeyreğinde gelişimiz, hatta sonunda Hazreti Samini'nin devri, İmam Efendi Hazretlerinin vefatı bin dokuz yüz yirmi dört olduğuna göre Hazreti Samini'nin ömrü saadeti de on dokuzuncu asrın sonuna doğru yahut on sekizinci asrın sonuna doğru bitmiştir. Bunda bir takım esrar vardır, ehline malumdur. İslam'da kâr-ı azim zamanı daha yeni gelmiştir. Niye öyle olmuştur? Çünkü Hazreti Pir'in ifadesiyle Allah bize kaldı. Allah'ı isteyen yok. Kitap bize kaldı. Kur'an'ı isteyen yok.
Biz şu anda sohbet ettiğimiz hengamda Samini Hazretleri'nin son halkasından Kazım Efendi Hazretleri'nin ne intisabımıza elli seneyi geçmiş. altmış seneye dayanmış. Hala Samini tarikatı gibi devrin şartları içerisinde elini kolunu sallayarak insanı kestirmeden Allahu Zülcelal'a götüren bir usul, bir nispet, bir erkan, bir tarikat, bir maneviyat, bir yol, bir tarik etrafta göremiyoruz. Çok güzel tarikat cemaatleri var. Hepsine saygımız var. Allah hepsinden razı olsun. Fakat biz Hazreti Pir'in sözünü burada söylüyoruz. Hazret demiş ki yüz küsür sene evvel Allah bize kaldı, peygamber bize kaldı, kitap bize kaldı, din, iman bize kaldı. Şimdi elimizde Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin İstanbul'da kaldığı müddetçe dokuz senede tuttuğu özel notları var. İki cilt halinde eskimez yazıyla neşredilmiş. Orada Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri Nakşi tarikatının zikir adabını evvela on bir binden başlayarak yetmiş küsür bine kadar Rafsa-i Celal ile götürüyor. Lataif'in zikri nihayete erdikten sonra tevhidi veriyor. Fakat Hazreti Samini Gaddesallahu Sırrahul Aziz yüz otuz yüz kırk sene evvel Mürşidi Şeyh Ali Sebdi Hazretleri ki Mevlana Halid Efendimizin beş sene hizmetinde kalıp hilafetini alan zat, Palu'ya özel olarak görevlendirildiği zaman Samini Hazretleri ondan icazet aldığı zaman Şeyh Ali Sebdi Gaddesallahu Sırrahul Aziz Efendimiz de şöyle demiş. Efendi, bu usulle artık insan yetiştirilemez. Bu usulü değiştirin. Feza çağına girdik. <clears throat> Bir günde yetmiş küsür bin lafzayı celal çekmeye herkesin gücü yetmez. Bu zamanın süratine göre maneviyatı süratlendirin dediği zaman Şeyh Ali Sebdi Hazretleri, Mahmud, her yiğidin bir yoğurt yiyişi var.
Biz harmanımızı böyle savurduk. Ne zaman ki senin eline fırsat geçerse, sana huzuru Resulullah'tan izin verilirse, sen de harmanını nasıl istersen öyle savur. Ama şunu da unutma, çok yükseğe nazarını dikmişsin. Hedefine erişirsen bizi de duadan unutma demiştir. Böyle bir hengamda İhvanıyla Şeyh Ali Sebdi Hazretleri sohbet ederken birden sevinçle demiş ki, Mahmud, aramızda konuştuğumuz şeyin tam konuşacak zamanı geldi ama ağyar var demiş. Ağyar dediği kendi ihvanıdır. Ağyar Arapçada yabancılar demektir. Aynı tarikata intisap etmeyenlere ağyar tabiri veya avam-ı nasa hiç tasavvuftan anlamayan kimselere ağyar tabir edilir. Hazreti Samini de o zaman efendi kurban sen söyle ağyar işitmez demiş. Aralarında nasıl bir sohbet geçti onu biz bilmiyoruz. Ama anladığımız bir tek şey varsa Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz diyor ki, bir gün Mescid-i Saadet'e girdim. Hazreti Sıddık'la Fahri Kainat Efendimiz adeta bir can olmuşlar, sohbet ediyorlardı. Ben varınca sözü değiştirdiler, bir yabancı gelmiş gibi. Çok içime battı, üzüldüm. Günler sonra bir kere daha geldim, aynı atmosferdeydiler. Sohbeti değiştirmediler. Konuşmaya devam ettiler. Arapça konuştular ama ben onların sohbetinden hiçbir şey anlamadım. Bu cinsten, bunun da ne olduğunu biz anlıyor değiliz. Bu cinsten bir sohbet oluyor ki, ağyar işitmez diyor. Neler konuşulduysa öyle bir ortama sohbet giriyor ki, merhum Mazhar Efendi Hazretleri derdi ki, Mahmut, Mahmut sohbetimize kim geldi bilir misin? Kim geldi kurban? Gavs-ı Geylani Hazretleri geldi. E ne diyor kurban? Buyuruyor ki Mahmud çok havalandı. Kanatlarını kırar yere bırakırız. Bu kadar yüksekten uçmasın. Deyince Mahmud Samini Hazretleri, efendi kurban yetişebilirse gelsin demiş. Bu himmete, himmeti yüksek olanın menzili de yüksek olur. Gavs-ı Geylani Hazretleri sevinerek tebessüm buyurmuş. Bu büyük veliler arasında cereyan eden bir sohbet cilvesidir. Ben duyduğum gibi naklediyorum.
O yüzden Allah bize kaldı, e, kitap bize kaldı, din bize kaldı demiş. İslam'da kâr-ı azim zamanı henüz gelmiştir. Büyük kâr etmenin zamanı. Şimdi bizim devrimizde kimi konuştursan zaman bozuldu, insanlar bozuldu, artık e, işte şöyle oldu, böyle oldu, hep şikayet. Fakat yüz sene evvel bu mübarek büyük kâr etmenin zamanı geldi. Maneviyata müşteri yok. Dolayısıyla azıcık Allah'a tenezzül edenler çok büyük menzillere aşıyorlar manasına büyük kârın zamanı geldi. Bu da malumdur ki Ashab-ı Güzin Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain hazeratından hiçbirisinin kâbine efrad-ı ümmetten ulaşmak muhaldir. Sahabe-i Güzin'den hiç kimsenin onların seviyesine, sahabeden maada hiç kimsenin onların seviyesine erişmesi, ayaklarının tozuna erişmesi mümkün değildir. Sahabe-i kiram ayrıdır. Zira o zevat-ı zişan şerefi sohbeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile müşerref olup asr-ı hümayunu, hümayununda bulundular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördüler ve onun tarafından görüldüler. Bu tabire dikkat buyurulsun. Hem gördüler hem de onun mübarek nazarı onlara ölüye can veren hayatı, ölmüş kalplere hayat veren nazarı o sahabe-i kiramın üzerinde gezdirildi. Bununla beraber bu zaman ümmeti hakkında meyane-i ashabda, ashabın arasında Fahri Kainat Efendimiz Süreyya yıldızı gibi parlayacağı hadis-i şerifi sebkat etmişti. Yukarıda Fahri Kainat Efendimiz ümmetimden öyle bir devir gelecek ki onların dini çok zor olacak. Dinleri eskiyecek, gömleklerinizin eskiyip döküldüğü gibi bir bid'atın etrafında milyonlar toplanacak, bir sünnete davet olunduğu zaman kimse bulunmayacak. Onlar sizin aranızda yarın mahşerde Süreyya yıldızı gibi parlayacaklar. Siz onlara gıpta edeceksiniz. Onların birinin ameli sizin elinizin ameline bedel gibi muhteşem müjdelerle bu devrin ihvanını Fahri Kainat Efendimiz Methü Sena buyurmuştur. Sahabe-i Güzin Hazeratı da Efendimiz'e Ya Resulallah, biz senin kardeşlerin değil miyiz? Dediğinde Efendimiz buyurdu ki hayır, siz benim ashabımsınız. Benim kardeşlerim beni görmeden bana bu benim peygamberimin yoludur, bu benim peygamberimin sünnetidir, bu benim peygamberimin, efendimin ahlakıdır deyip sünnetlerimi ihya edenler benim kardeşlerimdir. Onların birinin ameli sizin elinizin ameline bedeldir buyurduğu hadis-i şeriflerde vardır. Zira o devirde Cebrail aleyhisselam vahiy getirir, Ashab-ı Güzin vahye şehadet eder, bizzat içinde bulunurlar. Efendimiz her sorularına cevap verir, müşkillerini hallederlerdi. Aleyhissalatü vesselam kabri enver-i eşreflerinde kem, kemakan vücudu humayunlarıyla haydır. Fakat dünyadan ahireti teşrif buyurmuşlardır. Hadis-i şerifte ümmetimin defteri amali hak her hafta iki defa perşembe ve pazar ertesi günleri bize arz olunur buyuruyor. Yani perşembeyi cumaya bağlayan geceyle pazarı pazartesiye bağlayan gece ümmetimin amel defterleri bana getirilir, arz olunur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak inna erselnâke şahiden diyor. Habibim biz seni şahit olarak insanlığa gönderdik. E, o devrin ashabına şahit oldu. Bugün, bugünkülerin de amel defteri huzuru risalete arz olunuyor. Peygamberimiz de şehadet ediyor. Ondan sonra gideceği yere gider. Amel defterlerinde tövbe ve istiğfar görürsem mesrur olurum. Görmezsem mahzun olurum. Ona göre amel edelim. Öyle buyurmuştu Peygamberimiz. Peygamberimizi mahzun etmeyelim. Ayet-i Celle'de ise ve mâ kânallâhu muazzibehum ve ente fîhim. Münafıkların reisinin akrabası Mekke-i Mükerreme'den ayrılırken, Uhud Savaşı'na giderken şöyle demişti. Ya Rabbi, Beytullah'ı tavaf ediyor. Arkasında da diyor ki, ey Allah'ım, Muhammed'in yolu doğru, bizim yolumuz yanlışsa başımıza taş yağdır. E başlarına taş yağmayınca adamcağız zannediyor ki kendi sapık halleri doğrudur. Onun üzerine bu ayet nazil oluyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Habibim, sen onların arasında bulunduğun müddetçe ben onlara azap etmem.
Başka bir ayette ve mâ kânallâhu liyuazzibehum ve hum yestağfirûn. Habibim onlar istiğfar okudukları müddetçe, estağfurullah deyip boyun büktükleri gün müddetçe ben onlara azap etmem. Fefhem ve teemmel demiş. Yani burayı iyi anla ve iyi düşün. Din-i azize ve sünnet-i fakr-ı Resul aleyhisselama değil yardım, bilakis bid'ata yardımcılar artık çoğaldı. Mahluk umumen Allah ve Resulullah ve Kitabullah'tan iraz etmiş ve dinin rafına çalışıyorlar. Bugünlerde bu sohbetlerin olduğu demlerde Türkiye'de yeni bir devlet kuruluyor. Cumhuriyetin ilk anları, Cumhuriyet kanunları çıkarılırken ben daha ilerisini konuşmayacağım. İlk çıkarılan kanunlardan bir tanesi ilgayı şeriattır. Şeriatı hayatımızdan çıkardık. Bunun manası biz Allah'ı istemiyoruz. Biz bizi idare ediyoruz. Allah işimize karışmasın demektir. Ama o günlerde, şimdi bu sohbeti önemli bir rivayetle kapatacağım. Rivayet değil, yaşanmış bir şey. Erzincanlı Dersim Nasıhı yani vaizi Sadık Efendi o günlerde bir şiir yazmış. Şiiri ne diye yazmış? Elazığ valisi yani Harput valisi o günkü Abdülkadir denilen bir adam, efendi diyemiyorum sohbette. İmam Efendi Hazretleri emekli olmuş, Harput'a gelmiş. Hakkında bir rapor yazmış. Bu adam çok tehlikelidir. Bu adam Atatürk düşmanıdır. Bu adam devlet düşmanıdır. O zamanlarda en tehlikeli şikayetlerden birisi budur biliyorsunuz. Dolayısıyla mecliste görüşmeler başlamış. Bu Mehmet Emin Yurdakul'un ağzından nakledilen birinci elden bir rivayeti ben naklediyorum. Neredeyse İmam Efendi'nin idamına meclisten karar çıkacak. Allahu alem Konya mebusu ve Eskişehir mebusu iki beyefendi kalkıyor, diyor ki bu yaptığınız yanlış. Bir valinin verdiği raporla bir alim asılmaz. Biz de bir müfettiş gönderelim, gitsin kontrol etsin. Diyanet İşleri Başkanlığı da bir müfettiş göndersin. İşte o günlerde Dersim vaizi Sadık Efendi'yi Diyanet İşleri Başkanlığı İmam Efendi Hazretlerini teftiş etmek üzere görevlendiriliyor Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından. Sadık Efendi Harput'a gidiyor, İmam Efendi'ye falan haber vermeden gizlice meclislerini on beş gün dinliyor. on beş gün sonra bir rapor yazıyor. Diyor ki vazifem gereği Harput'taki hain İmam Osman Bedreddin Efendi Hazretlerini on beş gün dinledim. Ehl-i sünnet vel cemaata muhalif hiçbir sohbetini duymadım. Ne devlet aleyhinde ne de başka biri aleyhinde hiçbir sözüne tesadüf etmedim. Ben de kendisine intisap edip bendelerinden oldum. İstifa dilekçem de ektedir. Sonra bu zat İmam Efendi Hazretlerine öylesine bağlanıyor ki müthiş şiirleri var. O şiirlerden bir tanesi meşhur Neme Lazım kasidesi. Bir yar yeter dilde bu kesret neme lazım. Ben derdime razıyım, ifakat neye neme lazım. Deflerle kudumlarla ben ayine yanaşmam. Sünnet yolu var, öyle ibadet neme lazım diye uzun kasideler yazıyor. O anda Hazreti Pir'in söylediği Allah bize kaldı, Peygamber bize kaldı sözünü teyit etmek üzere Samini tarikatı, tarikatı Aliye-i, Nakşibendiye-i, Halidiye-i, Müceddidiye-i Samine. Yani Nakşi tarikatının en son ana kollarından bir tanesi. Tarikatta sekizinci müceddid olan Hazreti Samini'nin kurduğu usul. Nakşi tarikatında evvelden beri mevcut olan bazı usulleri kaldırmıştır Samini Hazretleri. Onlardan bir tanesi tefekkür ve tezekkür mevtu kaldırmıştır. Huzuruna aldığı saliki direkt tevhid ile başlatmıştır. Daimi huzuru vermiştir ve işte o günlerde e, İmam Efendi'yi teftiş eden Sadık Efendi, İmam Efendi Hazretlerinin şey Hazreti Samini'nin verdiği Allah bize kaldı, Kitabullah bize kaldı, din bize kaldı e, sözünü teyiden şöyle demiştir. Dokuz mısralık bir manzume yazmış. Tarik-i Nakşibend'in serfirazı Saminilerdir. O zaman önde gelenleri O rahın, o yolun şimdi sahibül imtiyazı Saminilerdir. Nakşi tarikatının özüne asıl imtiyaz sahibi olan Saminilerdir. Diyar-ı vahdetin bu geçti zarı mihnetü gamda seriri aşka konmuş şahbazı, aşk döşeğine konmuş şahini Saminilerdir. Celal ateşlerinden muzdarip biçare ahlafın, ümmeti Muhammed ne sıkıntılar yaşamış. altmış iki milyon Osmanlı İmparatorluğu on iki milyona düşmüş. Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar hakim olan koca imparatorluk yedi yüz seksen bin kilometrenin içerisine hapsolunmuş. Milyonla insan vefat etmiş. Celal ateşlerinden muzdarip biçare ahlafın geçmişlerimizin zülal-ı marifetle çaresazı Saminilerdir. Dolaşma cüstücuyu feyz ile efrad-ı afakı. Dışarılarda gezip dolaşma. Bugün hak ehlinin mihman nüvazı Saminilerdir. Halaik babı hakkın seddine teşmir sak etmiş. Yani yeryüzündeki insanlar alem İslam'ın ümidi haline gelmiş Osmanlı'nın son çekirdeği Ankara'da parlamentoya girenlerin hemen hepsi şeriat-ı aliyeyi kaldırmak için paçaları sıvamışlar. O babın saili daim niyazı Saminilerdir. Hakaik asumanından yağan baran-ı esrarın, hakikat semasından dökülen esrar yağmurlarının yer üstünde emini genci zarı Saminilerdir. Gerçekten o gün Hazreti Sami'nin etrafında çok yiğitler yetişmiş, çok mana sultanları yetişmiş. Bizim yazmamız değil. Yine Nakşi tarikatının bir kolu olan İhlas ekibinin çıkardıkları Saadet Ebedi Ebediye Tam İlmihal adlı eserde İmam Efendi'nin adına açılan sütunda diyor ki iki yüz binden fazla teşne dilan çeşme-i feyzinden sirab olmuşlardır. Allah onlardan da razı olsun.
Zuhurat suni bir du kevni fırsat hakikatte bu hüsnün arusu ehli nazı saminilerdir. Yani görünüşte yeryüzünde celal-i ilahi hakim, Allah'a bakan, Resulullah'a bakan, Kitabullah'a bakan yok. Olanlar da canlarının derdine düşmüş gariban. Fakat böyle bir ortamda gelin ortada, damat yok. Şeriat-ı Aliye gelininin damatlığı Saminilere düşmüştür. Marif dersini tatil etmişken halayık hep, Cumhuriyeti kuranlar tekke ve zaviyeleri kapatmışlar. Yani marif dersini tamamen kapatmışlar. O feyzin naşiri bir ihtirası Saminilerdir. Fakat Saminiler her şeye rağmen Şeriat-ı Garra-i Muhammediye'ye, Tarikat-ı Aliye'ye sahip çıkmışlar ve onu hem yaşamışlar hem yaşatmışlar. Cihana feyz-i Mevla Burcu Bedri'den doğar şimdi. Bedri, Hazreti Pir'in yani İmam Osman Bedreddin Erzurumi Hazretlerinin türbesi Harput'ta olan zatın, onun burcundan doğuyor cihana e, feyzi Mevla, ulumu vahdetin sadık sadık mecazı, vahdet ikliminin sadık ifadesi bugün Saminilerdir diye Diyanet İşleri Başkanlığı'nın müfettiş tayin ettiği Sadık Efendi Hazretleri, Saminilerin o günde hiç kimsenin bilmediği bir manada maneviyat meydanının sultanları olduklarını haber vermiş. Cenab-ı Hak Habib Edibi hürmetine şefaatlerine nail edip bizi onların bıraktığı huzur nispetini güzel anlayıp yaşamakta muvaffak bil hayır buyursun. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.